Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Sayın Bakanlar, sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlarım. Tarım ve Orman Bakanlığı ve Türk tarımı hakkında İYİ Parti olarak görüşlerimizi paylaşmak, sorunlara çözümlerimizi açıklamak üzere söz aldım. Özellikle belirtmek isterim. Türk tarımı keşke çok daha iyi bir halde olsa, olumlu ve refah seviyemizi yükselten halini konuşabilsek. Fakat maalesef durum hiç de öyle değil. Lütfen emin olun ki Türk tarımının içine düşürüldüğü durumdan bahsetmek beni ziyadesiyle üzüyor. Tarımın son 10 yılda gayri safi milli hasıladaki ağırlığı %18,3 azalarak %6 seviyesine düştü. İYİ Parti olarak tarım içine düşürüldüğü çaresizlikten çıkartıp üretimle yeniden bereket getirmek için hazırız. Biz çözeriz. Bugün değerli milletvekillerimizin çok doğru, güzel fikirlerini dinliyoruz. Bu fikirlerin Sayın Bakan tarafından da ciddiye alınmasını arzu ederim. Pandemi öncesinde İYİ Parti olarak tarımın önemini hep savunduk. Pandemi, milli tarımın önemini anlamayanlar için sert bir uyarı oldu. Tarımın yaşamımızda kapladığı alanın ne kadar hayati olduğunun artık bilincine varılmalı. Takdir edersiniz ki gıda güvencemizi mümkün kılmak için tarımsal üretimin devam etmesini sağlamak gerekiyor. Milli ve sürdürülebilir tarım politikalarına işte tam da bu nedenle ihtiyaç duyuyoruz. Maalesef tarımsal üretime yönelik ciddi bir programın hala bulunmaması, konunun vahametinin kendini yerli ve milli olarak tanımlayan AK Parti iktidarınca kavranılmamış olduğunu gösteriyor bizlere. Her şeye rağmen üretimde kalmaya çalışan çok kıymetli çiftçilerimiz var. Ancak AK Parti iktidarının hatayı aşıp kasta varan gayrimilli politikaları ile toprağını ekemeyecek, hayvanını besleyemeyecek duruma getirildiler. AK Parti iktidarında ithalat sevdasıyla oluşturulan üretim boşluğu ve dışa bağımlılık Türk tarımına tehdit oluşturdu. Bu milli güvenlik sorununu oluşturan unsur, ithalatla Türk çiftçisinin en büyük rakibi haline gelen fırsatçı AK Parti iktidarıdır. Gıdada dışa bağımlılık egemenlik tehdididir. Parti anlayışımız olarak Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi'nin her fırsatta ifade ettikleri gibi tarım bir milli güvenlik meselesidir. Tarımın savunma sanayinden daha az öneme sahip olmadığını stratejik bir sektör olarak değerlendirdiğimizi devamlı ifade ediyoruz. Üzülerek söylemeliyim ki bütün uyarılarımıza rağmen çiftçimizi görmezden gelen, kasıt taşıdığını düşündüren AK Parti'nin zararlı tarım politikaları tartışılması gereken bir milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Dünyanın en güzel coğrafyasındayız. Dünyanın en bereketli topraklarında yaşıyoruz çok şükür.
Ancak son 16 yılda 4,2 milyon hektar tarım arazimiz tarım dışına çıktı. Son 10 yılda tarımın istihdamdaki payı %23'ten %17'ye geriledi. Tarımdaki kadın istihdamı 1/4 oranında azaldı. Bu azalma aslında Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun göç vermesinin ana sebeplerinden biridir. Doğudaki ailelerde o ailenin kadını istemezse kimsenin onları toprağından edemeyeceğini bir Erzurum milletvekili olarak çok iyi bilirim. Yine son 10 yılda tarımın milli gelire katkısı 70 milyar dolardan 40 milyar dolara düştü. Litresi 1,1 lira olan mazot 9 katına, tonu 237 lira olan üre gübresi 39 katına, besi yeminin kilosu 7 katına çıktı. Fiyatlar artık günlük artıyor. AK Parti iktidarı artan fiyatları döviz artışına bağlıyor. Hatırlatmalıyım ki döviz artmıyor, milli paramız eriyor. Bunun da sebebi iktidar olarak sizlersiniz. Bugün Türk lirasının tasarruf değeri kalmadığı gibi bir fiyat ölçüsü değeri de kalmamıştır. %63'lük banka döviz mevduat oranına da bakarsak korkarım ki bir sonraki adımda milli paramızın Allah esirgesin tedavül değeri bile kalmayabilir. TL'deki fahiş değer kaybı olmadan önce de Türkiye'nin dört bir yanındaki çiftçilerin ortak noktası zarar etmekti. Çiftçi artık boş bahane duymak istemiyor. AK Parti'nin gözünde çiftçinin, üreticinin hiçbir değeri yok. Tarımı bir stratejik sektör ve milli güvenlik meselesi olarak gören demokrat, milliyetçi, kalkınmacı bir partinin ve siyasi geleneğin temsilcisi olarak ifade etmeliyim ki tarımı önemsemeyen zihniyet kendine milli ve yerli demesin. 2007-2020 yılları arasında toplam gayri safi milli hasıla tutarının %1'i olan 320 milyar liralık destekleme ödemesi yapılması gerekirken ödenen tutar 141 milyar lira. Yani çiftçimiz 2020 itibariyle AK Parti'den 180 milyar lira alacaklı. Tarımsal desteklemelere ayrılan ödeneğin 28 milyar 200 milyon lira artırılması amacıyla İYİ Parti olarak verdiğimiz teklif bile komisyonda reddedildi. Milleti yokluğa mahkum eden, iktidara yolsuzluk kapılarını ardına kadar açan bir yokluk ve yolsuzluk bütçesinden de başka bir şey beklenmezdi zaten. Ayrıca destekleme ödemeleri bazı ürünlerde ekilişlerinden yaklaşık 15 ay sonra veriliyor. Örneğin hayvancılıkta buzağı desteklemeleri 12 ay sonra ödeniyor Sayın Bakan. Sayın Bakan'ın dün yaptığı açıklamada 2020 yılı buzağı desteklemelerini 2021 desteklemeleri gibi yansıtması bilgisizlik mi, aldatma mı bilemedim.
Çiftçi feryat ederken muhterem bakan zarar eden hiç çiftçimiz yok diyebiliyor. Mayıs ayında Tarım Bakanlığı buğday alım fiyatını ton başına 2250 lira olarak açıklamıştı. Sayın Bakan da çok iyi fiyat açıkladık diye müjde verdi. Geçtiğimiz ay ise bakanlığa bağlı TİGEM ürettiği 13 bin ton buğdayı ton başına 5320 liradan satabildi. Müjdeci Bakan Bey'i ciddiyete davet ediyoruz. Bazı başka bakanlar gibi Sayın Pakdemirli'nin de bugün sergilediği kaba ve vurdum duymaz tavrından dolayı kendisine meclis adabını, devlet ciddiyetini ve vakarını hatırlatmak isteriz. Bunlara bile uyamazken kendisine devletin sahibi pozları takınmaktan da uzak durmasını tavsiye ederiz. Sayın milletvekilleri, güneyde muz ve narenciye üreticileri perişan. Kuzeyde dünyada lider olduğumuz fındıkta açıklanan 26,5 liralık fiyat maliyetin bile altında. Üstelik AK Parti iktidarı ekonomik krizdeki sorumluluğu sözde dış güçlerin üzerine atarken yabancı bir firmanın fındıkta fiyatı 25 liraya çekmesine tepki veremedi. Çiftçinin rakibi AK Parti'dir diye boşuna söylemiyoruz. Dış güç kim bilmem ama ülkeye her alanda, özellikle tarımda dışarıyı aratmayan tanıdık bir iç güç fena halde kastediyor. Buğday, arpa, mercimek ve nohut üreten çiftçilerimiz için de aynı senaryolar geçerli. Ancak onlar için bulunan bahane kuraklık. İş işten geçtikten sonra 2 gün önce kuraklık primleri daha yeni açıklandı. Sayın Tarım Bakanı ve ekibi Temmuz-Ağustos aylarında kuraklığa karşı planlamaları, hesaplamaları beceremediler. 3 yıl içerisinde sayısız ve devamlı üst düzey liyakatsiz eş dost atamasıyla bakanlığın genetiğiyle bu kadar oynanırsa elbette farklı bir netice beklenemez. Buğday üreticisinin de rakibi olan AK Parti hesapsızlıktan ve mecburiyetten uluslararası piyasalarda Temmuz ayında 260 dolara düşen buğdayı 353 dolardan, 240 dolara düşen arpayı da 330 dolardan ithal etti. Bu kürsüden ilki 16 Aralık 2019 tarihinde olmak üzere defalarca Allah milletimizi kıtlıkla imtihan etmesin, elinizdeki dolara güvenerek tarımda dışa bağımlı hale gelmeyin diye uyarılarda bulundum. Pahalı ithal buğday bir de kur farkıyla un fiyatlarını uçurdu. Memleketim Erzurum'da fırıncı esnafımız ekmek üretemez hale geldi. Bugün pandemi şartlarının üzerine dolarımız da satılmışken büyük bir sorun yaşıyoruz. Geldiğimiz noktada zorlama usullerle fırıncılara ekmek ürettiriliyor. Fırıncılarımız da vatandaşlarımızın haklı ucuz ekmek isteklerine yanıt veremiyorlar. Ekmek kuyrukları oluşuyor. Sorumlu ve vicdanlı bir bakanlığın ve iktidarın bu durumdan utanması lazım.
Değerli milletvekilleri, tarımda sulama hala konvansiyonel yöntemlerle yapılıyor. Teknolojik uyum sağlanmış değil. İhtiyaç fazlası su kullanılıyor, suyun bir kısmı da buharlaşıyor. Sulama yöntemlerinde değişiklik yapılması bekleniyor. İklim şartlarına göre ülke genelinde bölgesel ve havza bazında üretim desenlerinin oluşturulması şart. İktidarımızda biz bunları yapacağız inşallah. Şeker pancarı ülkemiz için stratejik öneme sahip başka bir ürünümüz. Ancak 2015 yılından itibaren şekerde bile ithalatçı olduk. Şeker fiyatlarını kontrol edemezken şeker fabrikalarının eşinize dostunuza peşkeş çekilmesine neden karşı çıktığımızı şimdi anlayabildiniz mi? Şeker fabrikalarının kapatılmasının sadece ziraate değil, hayvancılığa da büyük darbe olduğunu kavrayabilmeniz için daha ne yapmamız lazımdı? Sayın Bakan, çiftçiler adına sormak zorundayım, kusura bakmayın. Siz Türk çiftçisinin mi, ithalat lobisinin mi bakan ve bakanlığısınız? Kendi düşündüğümü buradan açıkça söyleyeyim, tartışmaya katkıda bulunayım. Siyasette şahsı direkt hedef alma adetim olmamasına rağmen düşüncem odur ki Sayın Pakdemirli, siz ithalat lobisinin bakanısınız. Fakat sizin ne olduğunuz beni çok ilgilendirmiyor. İYİ Parti olarak bizim derdimiz ülkemiz, milletimiz ve devletimizin geleceği. Asıl sorumlu sizi ve misyonunuzu bu makama getiren zihniyet ve kurumdur. Gayrimilli politikalarınız o zihniyetin ve kurumun, yani AK Parti'nin turnusol kağıdı. Değerli milletvekilleri, kuru üzümde, kuru incirde, çeltikte, yer fıstığında da sorunlar bitmiyor. Halbuki kuru üzüm ve kuru incirde ihracat ülkesiyiz. Ancak destekleme fiyatlarımız geçen yıl ile aynı. Yani sözüm ona yerli ve milli AK Parti iktidarı dünyada lider olduğumuz ürünlerde üretim yapanları bıktırmak için çabalıyor. Ülkemiz gıda enflasyonunda OECD ülkeleri arasında en yüksek, gelişmekte olan ülkeler arasında ise ikinci en yüksek enflasyona sahip ülke. İYİ Parti iktidarında ekonominin en büyük destekçisi yüksek katma değerli tarım sektörü olacak. Gıda fiyatlarını kalıcı olarak aşağı çekecek bir tarım politikası uygulayacağız. Tarım sektöründe Türk çiftçisini esas aktör yapıp prestij kazandıracağız. Tarımsal üretimi artırıp zayi oranlarını azaltacağız. Bitkisel ve hayvansal üretimde girdi maliyetlerini aşağı çekeceğiz. Erzurum, Kars, Ardahan, Bayburt, Gümüşhane, Muş'u içine alan tarım organize bölgesini kuracağız. Bölgede esas unsur hayvancılık ve tarım sanayi olacak. Üretici örgütleri depolama ve lojistik faaliyetlerini yaygınlaştırarak küçük ve orta ölçekli üreticinin pazara ulaşmasını kolaylaştıracak, üretim sonrası haksız kazançları ortadan kaldıracağız. Üretimdeki ve gıdadaki vergi yükünü azaltacağız.
Çiftçimizin devlet bankalarına ve tefeci anlayışlı tarım kredi kooperatifine birikmiş borç faizlerini silip batırmaya değil, üretime dönük bir borç yapılandırmasına gideceğiz. Sayın milletvekilleri, ebed müddet yaşayacak Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz kurulurken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere o günün siyasetçilerinin, bürokratlarının verdikleri olağanüstü mücadeleyle kurulan kadim kurumlarımızı İYİ Parti olarak çağdaş seviyelere çıkarmak zorundayız. Bu bakımdan Atatürk Orman Çiftliği'ni şanına ve amacına yaraşır şekilde Atatürk Orman Çiftliği Tarım Bilimleri Akademisi haline getirip bir model oluşturacağız. Akademiye mevcut tarımsal araştırma enstitülerini ekleyip teknoparklar ile de bağlantısını sağlayarak bölge coğrafyasının en üst düzey tarımsal araştırma, bilgi ve bilişim merkezini kuracağız. Akademiyi bir milli güvenlik unsuru olarak göreceğiz. İlgili çalışmaları 5 yıl içinde tamamlayarak gelecekteki gıda güvenliğimizi güvence altına alacağız. Verisizlikten kumar oynatır gibi üretim yaptırılan çiftçimiz için elzem olan veri altyapısını oluşturacağız. Tarım Bilimleri Akademisi'nde Uluslararası Tarımsal Araştırma ve Biyoçeşitlilik Merkezi de yer alacak. Ülkemiz 14 bin civarında biyoçeşitliliğe sahip. Dünyadaki yıllık tohum ticareti 50 milyar doların üzerindeyken ülkemizin sadece 162 milyon dolar pay alması kabul edilebilir değil. İktidara geldiğimizde en büyük mücadele alanlarımızdan birisi gen kaynaklarımızın korunması, geriye dönüşlerinin sağlanması olacak. Ülkemizde tarımda yapay zeka kullanımı, Tarım 4.0'a geçen işletme sayısı neredeyse yok denecek kadar az. Tarım işletmelerini yüksek tarım teknolojileriyle buluşturacağız. Bu nedenle akademi içinde bilişim merkezi kurulacak. Çiftçi çocuklarına pozitif ayrımcılık yaparak tarım meslek liselerinde okumaları için ek kontenjan ve ek puanlar vereceğiz. Sözlerimin sonunda orman yangınlarının söndürülmesinde mücadele ederken vefat eden şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ülkemizde yüz binlerce hektarlık ormanımız yanmasına şahit olurken kahrolduk. Bunlar kuraklık sebebiyle çıkmış doğal yangınlar olabilirler. Ancak söndürülememesinde doğal olmayan sebepler zinciri olduğundan kuvvetle şüphe ediyoruz. Orman yangınlarında tartışma konusu olan söndürme uçakları ve helikopterleri için düzenlenecek yeni ihale, Tarım ve Orman Bakanlığı yerine Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nca yapılacak. Ancak Türk Hava Kurumu'nun envanterindeki uçakları devre dışı bırakan en az 5 tonluk su tankı şartı ihale şartnamesindeki yerini nedense ısrarla koruyor. Uçabilir durumda bulunan Türk Hava Kurumu uçakları 4.9 ton kapasiteli olduğu için ihaleye yine katılamıyorlar. Yangın ve sonrası süreçte kötü kokular alıyoruz.
Milli servetin ısrarla kullanılmak istenmemesinin, hektarlarca orman arazisinin göz göre göre yanmasına müsaade edilmesinin ve hayli puslu ihale sürecinin izaha muhtaç olduğunu düşünüyoruz. İsimleri belli yabancı bir şirketle aracı yerli bir şirkete verilmeye çalışılan bu ihale sürecinde üst düzey yetkililerin azami özeni ciddiyetle göstermelerini bekleriz. En erken tarihte yapılacak seçimde Cenab-ı Allah'ın izniyle yetki aldığımızda çiftçimizi küstüğü toprağına kavuşturacağımıza, tarım sanayini geliştireceğimize, tükettiğinden fazlasını üretecek bir Türkiye'yi çiftçimizle birlikte zenginleştireceğimize yüce milletimizin huzurunda söz veriyoruz. Bütçenin hayırlı olmasını, doğru ve iyi niyetle kullanılmasını diler, genel kurulumuzu saygıyla selamlarım.